Isınmaya başlamadan önce eğer vaktiniz varsa önerim beş veya on dakika arasında herhangi bir kardiyo aletinde yürüyüş yapmanız veya hafif jog atmanız. Sadece dikkat etmeniz gereken tek şey, bunu yaparken bisiklet, koşu bandı, herhangi bir şey ne istiyorsanız burnunuzla nefes almaya odaklanın. Ağzınızı tamamen kapatın. beş ila on dakika arası. Kardiyoyu yaptık veya yapmadık. Direkt antrenmana başlamak istiyoruz. Hemen geldik, sırt üstü uzandık. Hemen biraz sırtı rahatlatacağız. Dizlerimin altından sarıldım kendime. Yumurta yuvarlanması yapıyorum. Sırtıma doğru nefes aldım. Ayaklarımla öne doğru momentum uygulayarak kapatıyorum. Bu egzersiz bir core egzersizi. O yüzden her nefes verdiğinizde full nefes vermeye çalışın. İkinci egzersizimiz side roll. Bunun için ihtiyacım olan şey bir foam roller veya yoga bloğu. Dizi, bir dizim ve dirseğimin arasına sıkıştırdım. Topuğumla yere güç veriyorum. Kendime sarıldım. Sola doğru dönüyorum şu an. Bunu yaparken bir bütün halinde yapmaya çalışın ve göğüs kafesinizi olabildiğince kapatmış olmaya özen gösterin. Şimdi yavaş yavaş ayağa kalktık. Rotasyonel lunge yapacağım. Bir ayağı, bir adımım önde. Nefes aldım. Çok derine inmiyorum ısınma olduğu için ama dikkat etmem gereken şey şu kemiğimle, forearm kemiğimle dizim aynı hizada. Hep karşıya bakıyorum. Aşağı inerken nefes alıyorum. Yukarı çıkarken nefes veriyorum. Burada ihtiyacım olan şey aşağı indiğim sırada dirseğimi biraz öne itmem ve sırtımda bir genişleme hissetmem. Şimdi aynı şeyi dördüncü hareket olarak şimdi aynı şeyi sağ ve sola yapacağız. Bacaklarımı omuz, omuz genişliğinden biraz daha fazla açtım. Nefes alıyorum. Kalçam geriye gidiyor ama dizim yana açılmıyor. Ayağımla zemindeki kontağımı hep devam ettiriyorum. Dizim ayağımla aynı hizada. Dirseğimi de o hizaya getirmeye çalışıyorum. Kendimi ortaya ittim. Bu egzersizlerle birlikte hem bütün vücudu çalışmış olacağız, hem nefes egzersizleri yapmış olacağız. Sinir sistemimi tamamen egzersize hazırlamış olacağım. Toplam on dakikanızı, on beş dakikanızı alacak bir şey. Kardiyo yapmazsanız beş dakika içerisinde zaten bu dört hareketi yapabilirsiniz.